Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte NBA 2K21 kariyerimizin ikinci bölümüyle karşınızdayım. Ve bugün yine devam edeceğiz. Lisedeyiz. Üniversitelerin dikkatini çekiyoruz. Son iki maçtaki iki maç oynadık zaten. Ve bayağı bir üniversitenin dikkatini çektik. Ve güzel hikayeler vardı. En son sakatlandık. Bakalım bu maç oynayabilecek miyiz? Çünkü en son sakattık. Kötü bir sakatlık yaşadık. Çok ciddi bir şey değildi galiba ama. Evet, yokum galiba ben. Evet, yokum. Bir dakika, atlamayacağım. Var mıyım yok muyum? Yokum galiba. Böyle giyinik çıktığıma göre. Bakalım girdiğin yere kadar simüle et var mı? Maç başladı, bizim için bitti. Ve hikaye başladı. Biz üzülüyoruz şu an. Yeniliyoruz galiba. Bayağı kötü yeniliyoruz. Bayağı kötü yenildik galiba. Evet, yeniliyoruz. 10 sayı fark var. Evet, ilk devre bitti. 22-32 gerideyiz. Koç takımı gaza getirmeye çalışıyor ama takımın gazı söneli yıllar oldu. 10 sayı gerideyiz şu an. Bayağı kötü yeniliyoruz. Takım dağıldı şu an. Bayağı kötü durumdalar. Oyuna gireceğiz. Riske atacağım kendimi, böyle olmaz. Oyuna girebilir miyiz? Koç izin ver be, girelim. Zaten mahvolmuş takım.
Geçen maç çok iyi oynamıştık. 5 rebound, 14 sayı, 2 asist, 2 blok. Takımı gaza getirdik şu an. Ve biz de sahadayız. Topallayan bacağımızla birlikte. Topallaya topallaya çıktık sahaya. <laughs> Bence yapmasa mıydık? Çünkü öleceğiz. Ağır bir sakatlık olabilir. Şu atlayalım artık, tamam. Sakat sakat çıktık sahaya, topallıyoruz. 10 sayıda gerideyiz. 2 çeyrek kaldı. Yani bir yarı kaldı. İyi atmadı oradan. Tamam. Rebound bizim. İşte bu kadar be. Üçlüyü attık. Üçlüyü attık. Güzel. Boş bir üçlük attık en azından. 48-30 fark 18 sayı. Kaybettik. 47-56 9 sayı. Farkla kaybettik. Kötü bir mağlubiyet oldu ama elimizden geleni yaptık. Hala aynı burası. Evet, biz topallaya topallaya gidiyoruz şu an. Geç ya, zaten ölmüşüz. Ha, gerçekten şu an <laughs> direkt maçtan çıkmak istiyorum, hadi. Zaten ölmüşüm. Hemen devam edelim. Bakalım sakatlığımız iyileşti mi? Daha mı kötü oldu? Ne oldu? Yine yüklüyor. Yine mi hikaye? Çok üst üste hikayeler geliyor şu an. Evet, maç başlıyor. Biz oyundayız şu an. Görüyorum kendimi. Evet, bakalım neler olacak maçta. Hava atışıyla başlıyor maç. Yine ilk 5'teyiz. Ve topu kazandık ve biz hala sakatız.
Faul. Hadi be, basket faul olsa iyi olurdu. Yalnız baskı var. Yine de attık. 2-1. Yine baskı yaptılar. İkinci kaçtı. Bayağı ölüyorum yine. Koç yine beni oynatıyor. Hadi üçlüyü gönderdik. Yalnız takımın tüm sayılarını biz attık şu an. 7-4 gerideyiz. 3 sayı var. İleri. Değil. Buradayım. Buradayım. Gittim. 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 İşte bu kadar. Takımın tüm sayıları hala bizim. 10'a 6. 4 sayı fark. Koştu geldi en arkadan. Porter. Aha, düşürüyorduk neredeyse. Bu sefer düşürdük. Attı bana. Ben de şurayı. O da olur. O da olur. O da olur. İlk asist. İlk asistimizi yaptık bu maçtaki. Gitmeye çalışırken top kaybı yapıyordum. Evans çekil. Çekil. İşte bu kadar be. İşte bu kadar. Kennedy çok iyi gördü. Ben aldım şimdi. Ama tamam, kendi reboundumu aldım. Kendi reboundumdan attım. Çok iyi. 10. sayımız. Bence hiç fena değil sakat birine göre. Sakat birine göre fena değil de işte. Ben tutamıyorum o adamı. Gerçekten tutamıyorum. Indra. Yani tam ortalasam bile girmiyor. Bitti mi? Bitmemiş. Hala var. Kapa önünü. Hayır ya. Bu maç bitti zaten. 30 sayı neredeyse fark. Bayağı eziliyoruz şu an rakip karşısında. Yenilmek değil bu. Çekilin. Kop. Kop kaçırdı.
Evet, bomboş yana. Bitti. D eksi verdiği şeye bak. Ne yapmamı bekliyordu acaba? Evet, bu arada son şutumuz artmış, yükselmiş. Güzel. Ve 1, 2, o 3 tane daha okulun dikkatini çektik bu maçla birlikte. Güzel. Yine ne oldu? Evet, bayağı ezildiğimizin konuşmasını yapıyoruz herhalde. Çünkü neredeyse 30 sayı fark attılar. Yani yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Bayağı ezildik. Geçelim. Oo, bir tane, evet, üniversite seçeceğiz. Hangisini seçelim? Vallahi canım şu an bunu seçmek istiyor. Diğerlerine de bakıyorum. Ha, ben bunu seçeceğim. Hala konuşuyorlar mı? Bittiler mi? Ya bitti mi? Yalnız manzara çok güzel. Evet, bir hikaye daha girdi şu an araya. Üniversiteye mi geldik? Evet. Üniversiteye geldik. Ve bu kadardı. Evet, son maç olarak üniversitedeki ilk maçımızı yapalım. Bölümün son maçı olsun. Yüklüyor. Yine mi hikaye var? Gerçi hikaye olmasının en mantıklı olan yeri burası olurdu. İlk maçımız üniversitedeki. Evet, maça çıkıyoruz. İlk 5'teyiz.
Ve onlar başladı. Hava topunu onlar kazandı. Webb. Scott. Scott içeri gireceğim de oyun izin vermiyor Scott. Neyse, Excellent'la ilk sayılarımızı attık, 2-2. Taraftarlar alkışlıyor. Smith. Faul, faul, faul. Faul'ü aldık. Ve ilkini attık. Güzel. 2'de 1. Hop. Rebound bizim. Hemen verdim. Thompson. Thompson. Thompson asisti yaptık. Bence iyi savundum. 6.8 saniye. Son anlar. Thompson at artık. Thompson. Niye atmadın? Bir dakika, bu kadar mıydı maç? Dostluk maçı gibi bir şey miydi? Kısacık bir şeydi çünkü bu. Ya biz son çeyrek girdik ya da gerçekten kısaydı. Oo, 4. Oo. Bayağı bir takımın ilgisini çektik. NBA'den. Çok iyi. Bir yükseltme yapabiliyor muyuz şu an? Şutlarımızla yapalım mesela. Üçlüklerimizi ne kadar geliştirebiliriz? Bayağı geliştiririz. Bu kadar geliştiririz. 41'e çıkartırız. 40 yapsak. Ya da yok, direkt 41 yapalım bence. Ha, üçlü katalım biraz. Tamam. Tüm paramızı yiyelim, yapalım. Bunu yapmamız lazım. Şimdi burada durduracağım kaydı ve video ne kadar olmuş ona bakacağım. Eğer çok uzun olmamışsa bir maç daha yapacağım. Uzun olmuşsa burada bırakacağım. Evet, video yeterince uzun olmuş. Keseceğim falan ama bence yeterince uzun olmuş. O yüzden burada videomuzun sonuna gelelim. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.